Kuran Mektebi. Türkçe mealli Kur'an-ı Kerim videoları.
altmışıncı bölüm Sadakanın Fazileti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kim helal kazancından bir hurma tanesi denk gelecek kadar sadaka verirse, zaten Allahu Teala helal olandan başkasını kabul buyurmaz. Allahu Teala onu sağ eliyle, yani rıza ve bereketiyle alır. Sonra o sadakayı veren kişi adına tıpkı sizin bir tayı büyütmeniz gibi dağ kadar oluncaya kadar büyütür. Hadisin diğer rivayetinde şu ifade vardır. Tıpkı sizin tayı büyütmeniz gibi bir lokmayı Uhud dağı kadar büyütür. Şu ayeti kerimeler de bu manayı doğrular niteliktedir. Allah'ın kullarının tövbesini kabul edeceğini, sadakaları geri çevirmeyeceğini ve Allah'ın tövbeyi çok kabul eden ve pek esirgeyen olduğunu hala bilmezler mi? Allah faizi tüketir, faiz karışan malın bereketini giderir. Sadakaları ise bereketlendirir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Sadaka maldan bir şey eksiltmez. Allah başkasını affedenin sadece şerefini artırır. Kim Allah için tevazu gösterirse Allah onu mutlaka yüceltir. Bu hadisi şerifin Et-Tabarani'deki rivayeti şöyledir. Sadaka maldan bir şey eksiltmez. Kul sadaka olarak eliyle bir şey uzatınca o önce Allahu Teala'nın eline düşer. Yani o sadaka henüz alıcının eline geçmeden Cenab-ı Hak Celle Celaluhu onu rıza ve hoşnutlukla kabul eder. Bir kişi ihtiyacı olmadığı halde dilenme kapısı açarsa Allahu Teala da ona fakirlik yani ihtiyaç kapısı açar. İnsanoğlu malım malım der durur. Halbuki onun malı şu üç şeyden ibarettir. Birincisi yiyip tükettikleri, ikincisi giyip eskittikleri, üçüncüsü Allahu Teala için verip ahiret için biriktirdikleri. Bunun dışındakiler ya elinden gider ya da başkalarına yani mirasçılarına kalır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Sizden herkese Rabbi aralarında bir tercüman olmaksızın doğrudan doğruya hitap edecektir. Kişi o zaman sağına bakar, hayatta iken gönderdiği hayırlı amellerden başka bir şey göremez. Soluna bakar, orada da hayatta iken işlediği kötü amellerden başka bir şey göremez. Ön tarafa bakar, karşısında ateşten başka bir şey göremez. Sizler yarım hurma ile de olsa kendinizi ateşten koruyun.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Yarım hurmayla da olsa cehennemden korunun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, ey Kab bin Hucre, suyun ateşi söndürdüğü gibi sadaka da günahları söndürür. Ey Kab bin Ucre, haram ile beslenen et ve kan, yani insan bedeni asla cennete girmez. Böyleleri cehenneme yaraşır. İnsanlar sabah kalktıklarında iki yol tutarlar. Birisi kendini kurtarmak ve azat etmek için, diğeri ise kendini helak etmek için yol alır. Ey Kab bin Ucre! Namaz kulu Allah'a yaklaştırır. Oruç kötülüklere karşı kalkandır. Tıpkı tepelerin üzerindeki buzların eridiği gibi sadaka da günahları eritir. Diğer bir rivayet şöyledir. Su nasıl ateşi söndürürse sadaka da öylece Rabbin öfkesini söndürür ve insanı kötü ölümden korur. Diğer bir rivayette şu lafızlar vardır. Allahu Teala Celle Celaluhu sadaka ile kötü ölümün yetmiş çeşidini savar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. İnsanlar arasında hüküm verilip hesapları görülünceye kadar herkes sadakasının gölgesi altındadır. Başka bir rivayet şu şekildedir. Kulun sadaka olarak verdiği her şey kendisinden şeytanın yetmiş kötülüğünü giderir. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sordular. Ey Allah'ın Resulü, hangi sadaka daha üstündür? Buyurdular ki, fakirin cömertliğidir. Sen bakımıyla mükellef olduklarından, yani aile efradından başla. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, bir dirhem yüz bin dirhemi geçti. Sahabe-i kiramdan biri sordu, bu nasıl olur ey Allah'ın Resulü? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, adamın birinin çok miktarda malı var. Bu malın içinden yüz bin dirhemi aldı, sadaka olarak verdi. Diğer birinin de iki dirhemi var. Bu da iki dirhemden birini alıp sadaka olarak verdi. İşte bu bir dirhem o yüz bin dirhemi geçti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Sakın senden bir şey isteyeni boş çevirme. Tırnak kadar, yani az veya değersiz bir şey bile olsa ver.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Yedi kısım insan vardır. Allah onları hiçbir gölgenin olmadığı kıyamet gününde kendi gölgesinde gölgeler. Daha sonra bunlar arasında şunu zikretti. Allah için sadaka veren ve verdiği sadakayı gizleyen adam, öyle ki sağ elinin verdiğini sol eli bilmez. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, iyi amelleri insanı kötü sondan korur. Gizlice verilen sadaka Rabbin öfkesini söndürür. Akrabalık bağını devam ettirmek yani sıla-i rahim ömrü uzatır. Et-Tabarani'nin diğer rivayeti şöyledir. İyi ameller insanı kötü akibetten korur. Gizli sadaka Rabbin öfkesini söndürür. Akrabalık bağını devam ettirmek ömrü uzatır. Her iyilik sadakadır. Dünyada iyilik sahibi olanlar ahirette de iyilik sahibidir. Dünyada kötülük sahibi olanlar ahirette de kötülük sahibidir. Cennete ilk girecek olanlar iyilik sahipleridir. İmam Ahmet ve Et-Tabarani şöyle rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sordular. Ey Allah'ın Resulü, sadaka nedir? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kat kat mükafat demektir. Allah katında daha fazlası da vardır. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu ayeti kerimeyi okudu. Verdiğinin kat kat fazlasını kendisine ödemesi için Allah'a güzel bir borç, yani isteyene faizsiz ödünç verecek yok mu? Darlık veren de bolluk veren de Allah'tır. Sadece ona döndürüleceksiniz. Sahabe-i kiram yine sordu. Ey Allah'ın Resulü, hangi sadaka daha hayırlıdır? Buyurdular ki, fakire gizlice verileni yahut az maldan zorlukla verileni. Sonra şu ayeti kerimeyi tilavet buyurdular. Eğer sadakaları açıktan verirseniz ne âlâ. Eğer onu fakirlere gizlice verirseniz işte bu sizin için daha hayırlıdır. Allah da bu sebeple sizin günahlarınızı örter. Allah yapmakta olduklarınızı bilir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sonra şöyle devam etti. Kim bir Müslümanı giydirirse, giydirilen kişinin üzerinde o elbisesinin ipliği veya yaması kaldığı sürece giydiren kişi Allahu Teala'nın himayesi altındadır. Hangi Müslüman elbisesi bulunmayan bir Müslümanı giydirirse Cenab-ı Hak Celle Celaluhu da ona cennet ipeklerinden giydirir. Hangi Müslüman aç bir Müslümanı yedirirse Allah da ona cennet meyvelerinden yedirir.
Hangi Müslüman susuz bir Müslümanı suya kandırırsa Allahu Teala onu mühürlü cennet içkisiyle sular. Fakire verilen sadaka bir sadakadır. Akrabaya verilen sadaka iki sadakadır. Hem sadaka ve hem de sıla-i rahimdir. Yani akrabalık bağını gözetmektir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme sordular. Hangi sadaka daha faziletlidir? Buyurdular ki, içinden sana düşmanlık besleyen akrabaya verdiğin sadaka. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, kim iyilik olarak sütü, yani sütlü bir hayvanı sonra geri almak üzere ihtiyacı olan birine sütünden istifade etmek üzere ödünç verirse yahut ihtiyacı olan birine borç para verirse ya da bir deri kırba hediye ederse bir köle azat etmiş gibi sevap kazanır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Her borç verilen para sadakadır. Yine alimlerden bir topluluğun rivayetine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. İsra Miraç gecesi cennetin kapısında sadakalara on misli sevap vardır. Borç verilen para için on sekiz misli sevap vardır. Kim sıkıntıda olan birinin sıkıntısını giderip rahatlatırsa Allah da onu dünya ve ahirette rahatlatır diye yazılmış olduğunu gördüm. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme sordular. İslam'da hangi amel daha faziletlidir? Buyurdular ki, yemek yedirmek, tanıdığın ve tanımadığın herkese selam vermek. Sahabe-i kiramdan biri Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme der ki, bana her şey hakkında bilgi ver. Buyurdu ki, her şey sudan yaratılmıştır. Bana onunla amel ettiğim takdirde cennete gireceğim bir şey söyle. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, yemek yedir, selamı yay, akrabalık bağını gözet, gece insanlar uykuda iken namaz kıl. Cennete selametle girersin. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Rahman olan Allahu Teala'ya ibadet edin, yemek yedirin, selamı yayın, selametle cennete girin. Fakir Müslümana yemek yedirmek, Cenab-ı Hakk'ın rahmetini celbeden hususlardandır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kim bir kardeşini karnı doyasıya yemek yedirir, kanasıya kadar su içirirse Allahu Teala Celle Celaluhu onu cehennemden yetmiş hendek uzaklaştırır ki her iki hendek arası beş yüz yıllık yoldur.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu kıyamet günü buyurur ki, ey Ademoğlu, hastalandım, ziyaretime gelmedin. Sen alemlerin Rabbi iken seni nasıl ziyaret edebilirim? Cenab-ı Hak Celle Celaluhu buyurdu, falan kulum hastalandı, ziyaretine gitmedin. Bilmiyor musun ki eğer onu ziyaret etseydin benim rızamı onun yanında bulacaktın. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu tekrar şöyle hitap eder. Ey Ademoğlu, senden yemek istedim, bana yemek vermedin. Ya Rabbi, sen alemlerin Rabbi olduğun halde sana nasıl yemek verebilirdim? Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şöyle buyurur. Biliyor musun falan kulum senden yemek istemişti de sen ona yemek vermemiştin. Biliyor musun eğer onu yedirseydin beni onun yanında bulacaktın. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu tekrar şöyle hitap eder. Ey Ademoğlu, senden su istedim, bana su vermedin. Ya Rabbi, sen alemlerin Rabbi olduğun halde sana nasıl su verebilirdim? Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şöyle buyurur. Falan kulum senden su istemişti. Fakat sen ona su vermemiştin. Eğer ona su verseydin beni onun yanında bulacağını bilmiyor musun?
Kuran Mektebi kanalımıza abone olarak ve videoları beğenerek bize destek olabilirsiniz.